Numaralı adamsın.
Evet, dur dur dur. Anladım ben onu, anladım.
Hadi kalk kalk.
Hadi bak ya. Şimdi bak ya.
Hey.
İbo Show geliyor.
Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Yine sen çok olmuş, ordular sapanmış. Sanki herkesin altında pozisyon penaltı bir fark var. Kötüyle benim aramda kocaman bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Seninle
benim aramda bir fark var.
Yapıyor ya.
Of, of. Ne diyor Ali biçim? Pavyon gibi ortama dönüş. <laughs> Ya yine bu yarın bak gelip bir şeyler sallayacak burada, ben size söyleyeyim bak. Benim herhangi bir alakam yok <laughs> anlatacağım şeylerle. Sonra bize yemin ediyorum şey olmasın.
Bilir miyim?
Evet.
Harman'ı izledin mi, kaçırdın?
Bakacağım bakacağım Arman'a.
Hadi hadi
Daha izlemedik.
İzle ve yap.
İzle ve yap.
Lütfen birazdan yayınlanacak görüntüyü izleyiniz ve aynısını e, ne, e, yapınız.
Tamam.
Yapmaya çalışırız.
Ne çıkacak şimdi?
Görüntüyü izliyoruz. Aynısını yapıyoruz İbrahim Tatlıses. Buyurun.
Ben peeling asayım keşke.
Yani
Bir daha,
Ceza mı? Ha.
bir daha izleyebilir miyim bir daha?
Tamam. Tabii ki. Bu cezanın bir rapi, yanlış söylemeyeyim diye sordum. Bir daha izliyoruz.
Evet.
Evet tamam.
<clears throat> Hemen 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 İlk aldı, ses aldı.
Bravo.
Chat'te yapıyor ya bir de.
Ulan kuzu.
Ya kuzunun yaptığına bak.
Sana hakikaten kesip bir güzel yemek lazımdı.
Bu maske gelseydi değil mi?
Mama the mama the mama the mama the mama the mama the İbo Show. Mama the mama the mama the mama the mama the mama the İbo Show. Mama the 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 İbo Show.
Bak sana yemin ediyorum bak bir şeydi, çok özledim be. Bak sana bak chat, bunu samimi söylüyorum.
Show ya.
Bize böyle akşam on ikiden sonra bir T V program bize bir show versin. <laughs> Bak jrokez, ben, Eray, Ali. Bak bu dörtlü main değişmeyecek dörtlü bu, tamam mı?
Böyle biterse bu Böyle giderse. Baba yıkarız yıkarız bak yıkarız.
Sana yemin ediyorum var ya, ama hep böyle ünlü çağıracağız, anladın mı? Böyle şey televizyon ünlüsü ama böyle. Mesela şey de değil böyle, sosyal medya da değil ha. Mafik Mafik e, Mafik ana kadroda olmaz oğlum.
Amına ben yine unutulmuşum.
Ma <laughs> Mafik ana kadroda hiçbir zaman olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. O gider gelir bu kafasına göre arada bir.
Ben yancıyım oğlum.
<laughs>
Aynen oğlum. Paşa gönlüm isterse.
Ümidi Ümidi olabilir bak, aynen Ümidi olabilir bak.
Barış bra.
O dediğin dijitalde yapalım Jrokez.
Kes lan ayı herif.
Proje diyorsun ha?
Kes.
Baba ben dedim ben dedim bu arada bu dijitale girmemiz
Oo!
Oo.
lazımdı artık yani.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Vay.
Biz Mamaklıyız.
Eray
Baba
Biz haklıyız kardeş.
Bey.
burası internet kafe değil, kurban olalım.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayıko.
Oo, Ali Bey.
Aleyküm selam.
Vay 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 vay.
Oo, baktım ki
Ya
Lan.
Siz bilir miydiniz Twitch nokta T V'yi?
baktım.
Vay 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 vay.
Oğlum ayıp lan
Ben bunu sö
yarrağım sanki
sana.
bunu
Sana harbiden ayıp
dünyayı ben
söyleyeceğin,
lan.
amına koyayım.
bunu söyleyeceğin en son adamım.
<laughs>
Vallahi elini ayağın yamulur, ağzın kayar.
<laughs>
Yok lan yok. Bu a, gerçekten.
Mamını mamını iyi boşov.
Mama amanı mamını mamını ma. Oğlum bende de var ha. Yemin ediyorum. Şimdi bana bakın Zaydi.
Bitti.
Ananı sikeyim. Bak gel gene görün İstanbul'u şöylesini çek çek İstanbul ol.
Lan kaşık. Kes lan kaşar.
Oğlum ne oluyor baksana.
Oğlum.
Koydum nokta back son sabır aynı bu. Oğlum bak bunu anlamıyorsunuz çünkü çok hızlı yapıyorum, anladın mı?
Evet
Çok hızlı olunca seçemiyorum.
Bakın bakın. Mama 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 mama. Ya.
Takıldın Ali, takıldın. Mama amını mamını
Nasıl?
Benden hızlı olamazsın
Yap.
mamını mamını.
bu arada.
Bak anladın mı? Takıldım bak.
Benden hızlı olamazsın bu arada.
Mamının, mamının değil baba. Mama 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 mama.
Benden hızlı olamazsın.
Ha.
Benden hızlı olamazsın.
Söyle.
Yap şuruz. Formula bir sesi mi bu orospucu?
Ne güldün?
Niye öyle giderek niye kısıldı ben onu anlamadım.
Lan ne güldün oğlum?
<laughs>
Bir dakika, anlamadın mı? Anlama. Bir dakika, anlamadı.
Ay.
Eray, Eray anlamadı bunlar.
<laughs> Çıldıracağım.
Oğlum mal mı? Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Eray anlamadılar. Eray anlamadılar.
Arkadaşlar adam adam yaptı bu arada. Manyak mısınız?
Lan oğlum bir şey diyeceğim. Aç liriksi. Aç liriksi.
Oğlum bir şişeden
Lirik, lirik de mi yayında?
Aç liriksi.
nasıl yapıyorduk lan onu? O bir şeyden yapıyorduk lan onu.
Hayır.
Neyden yapıyorduk lan bir şeyden? Hayır bunu bir şey... Aa şundan mesela.
Ananı sikeyim.
Hayır hayır. Kanka.
Mercedes geldi lan.
Bunu bir şeyden yapıyorduk lan.
Ee, sakız söyleyeyim beni dinle. Sakız var ya e, ama bu falın malın var tekli. Onun paketini açıp üflüyordun dudak arasına koyup.
Kes lan.
Bu olmaz mı?
Bak böyle mallar bilmez.
Bundan olmaz mı?
Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Olmaz. O sakızın paketinden yapılıyordu. Falımdan şeyden.
Biz mamaklıyız kardeş.
Bu aman oğlum bu.
Burası internet kafe değil, kurban olayım.
Baba onu yapasım geldi de şu an yok ki işte. Dur ben biliyorum, bir dakika bir dakika.
Eray. Ya ne yapıyorsun?
Dur yapacağım yapacağım.
Ağzını sikeyim.
Vay amına koyayım.
Ne yapıyorsun ya?
Yapacağım dur.
Dur dur, o orospu şarkıyı hak etti dur.
Ne lan İstanbul Park açıldı. Yarış mı var amına koyayım?
Açıldı. Evet. Formula bir geliyor gerizekalı.
Bir dakika bu.
Aptal Mafik Formula bir Türkiye'ye geliyor ya. İstanbul Park açıldı.
E bun...
Bu ne kanka? Renault Kangoo mu?
Delale aman oğlu delale ali o.
Baba onu onu neyden <laughs> yapabiliriz ya?
Bunu niye sen ya?
Onu
Kanka plastik bir şey bulman lazım. Mesela
yok ki öyle bir şey yok ki işte.
ıslak mendil e, yemek söyledin mi dışarıdan?
Şu oğlum bak Jrokez, bunu gördün mü sen?
Neyi lan? Şey mi? Vibratör mü?
Bak fotoğrafa.
Oğlum adam vesikalığını niye çaldın amına koyayım?
Zafer'in vesikalığını.